Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mercimekli karnabahar salatası videosu hazırladım. Umarım videomu izlerken büyük keyif alarak izlersiniz. Bir tane küçük karnabahar çiçeklerine ayrılarak bu şekilde geniş bir kasenin içerisine alınır. Üzerine küp şeklinde doğranmış olan 2 tane havuç eklenir. Baharatları damak zevkine göre eklenir. Tuz eklenir. Toz kırmızı biber, karabiber ve 2 çay kaşığı kadar zerdeçal eklenir. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı eklenir bu şekilde ve güzelce harmanlanır şimdi. En son içerisine 3 diş sarımsak doğranarak eklenir. Evet, güzelce karıştırılıp yağlı kağıt serilmiş olan fırın tepsisine yerleştirilir. Bu şekilde. Şimdi 200 dereceli fırında karnabaharlar yumuşayıncaya kadar pişirilir. Gördüğünüz gibi karnabaharlar çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi bunlar soğumaya bırakılır. Mercimekli karışım için 1 su bardağından 2 parmak eksik mercimek güzelce yıkanıp haşlanır. Bir tane kuru soğan tavanın içerisine alınır. Üzerine az zeytinyağı gezdirilip güzelce kavrulur. Bir tane közlenmiş olan kırmızı kapya biber rondodan çekilir. Evet, kavrulan soğanın içerisine 1 yemek kaşığı biber salçası ve rondodan çekilmiş olan kapya biber eklenir ve kavurma işlemine devam edilir. Mercimeğin haşlanan suyundan şu şekilde rondoya alınır. Şunlar ziyan olmasın diyerekten onlar da soğanlı karışıma eklenir. Bu arada mercimeği fazla haşlamamaya özen gösterin. Biraz diri kalsın. Evet, şimdi haşlanan mercimekler soğanlı karışıma eklenir. Ve bu şekilde bir iki taşım kaynatılır. Evet, mercimek suyundan da az eklenir gördüğünüz gibi. Damak zevkine göre baharatlar eklenir tekrardan. Karabiber, kırmızı biber bu şekilde ve tuzu eklenir ve bir iki taşım kaynatılıp ocaktan alınır. Borcamın içerisine pişmiş olan karnabaharlı karışım bu şekilde yerleştirilir. Evet, güzelce düzeltilir üzeri. Üzerine ince kıyılmış olan maydanoz serpiştirilir. Daha sonradan da hazırlanmış olan mercimekli karışım her tarafına düzgünce yerleştirilir. Bu şekilde ilk sıcaklığının çıkması beklenir.
Evet, ilk sıcaklığı çıkan mercimeklerin üzerinde sarımsaklı yoğurt gezdirilir. Her tarafına düzgünce. Bunun üzerine isterseniz biberli yağ yakıp gezdirebilirsiniz. Biz sadece zeytinyağı gezdireceğiz. Bu şekilde düzeltilir. Ve üzerine azıcık zeytinyağı gezdirilip biber serpiştirilir ve salata servise hazır hale gelir. Evet, gördüğünüz gibi şu an hazır. Size şöyle servis tabağına da alıp göstermek istiyorum. Bizim mercimekli karnabahar salatamız şu an servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.